<laughs> Peki şöyle bir soru sorayım. Almanya'daki reçete sistemi nasıl işliyor? Devlet ne kadarını karşılıyor?
Almanya'da reçete sistemi Türkiye'den çok farklı. Yani e-reçeteye geçemediler hala. Çünkü doktorlar sistemlerini değiştirmek istemiyormuş reçete konusunda. Ee, Almanya'da şöyle bir durum var. Bir sisteme alıştıkları zaman yeni bir sisteme geçmek kimse istemiyor. Yani alıştığının dışına çıkmak diye bir alışkanlıkları yok. Daha kolay bir sistem olsa bile istemiyorlar yani. Yaklaşık bir senedir yasada var e-reçete, ancak bir senedir hala eczaneye gelen bir e-reçete gördüm diyebilirim. Türkiye'deki gibi kırmızı, mor reçete, yeşil reçete vardı sanırım. Onlar değişik düzenleniyor burada. Burada kırmızı reçete, yani pembe kırmızı renkli reçete devletin ödediği ilaçlar. Yani normal ilaçlar diyeyim size. Bunların şöyle bir durumu var. Bir üretici ilacı ürettiği zaman diyelim ki ilacın fiyatı yüz euro ve eczanenin sisteminde sağlık kasalarıyla e, ilaç üreticisi arasında bir fiyatlandırma aralığı var. Eğer üretici yüz euroluk ilacı sisteme girdiyse ve sağlık kasası diyorsa ben bu ilacı gerek e, muadillerini gerek orijinalini yüz yirmiye kadar karşılıyorum. Yani yüz yirmi euro olan ilaçları ilaçlara kadar fiyatları ben karşılıyorum diyor. Ve siz halk olarak elli euroya kadar ilaçlar için beş euro, yüz euro olan ilaçları ve daha fazlası için on euro ek ödeme yapıyorsunuz. Ve bu e, üretici ile sağlık kasası arasındaki fark varsa eğer, yani ilaç sağlık kasası diyorsa ki ben yüz yirmi euroya kadar ilacı ödüyorum ama sizin istediğiniz ilaç yüz yirmi iki euro ise bu iki euroluk farkı da sizin ödemeniz gerekiyor mesela. Öyle bir durum var. Ancak tabii ki on sekiz yaşına kadar gelen çocuklar için, hamileler için, işte eğer özel bir engel durumunuz varsa bu hastalar için hiçbir fiyat ödenmiyor. Sağlık kasası hepsini karşılıyor. Onun dışında tabii ki e, ağır ağrı kesici ilaçlar var Türkiye'de olduğu gibi. Bunlar sarı reçetelerde oluyor ve bunlar hani uyuşturucu etkisi yüksek olduğu için eczanede özel e, kilitli dolaplarda saklanıyor. Bu da mesela e, yasalarda yazan bir kural. O dolap olmadan eczane açılışınızı yapamıyorsunuz. O dolap eczanede kesinlikle bulunduğuna dair kanıtlamanız gerekiyor ki bir eczaneyi yürütüp açabilmenize dair bir yükümlülüğünüz olsun. Çünkü herhangi bir hırsızlık durumunda o ilaçların çalınması aslında bir uyuşturucu yani bir uyuşturucu satışına sebep olduğunuza dair bir yasal duruma sebep oluyor. Onun dışında yeşil reçeteler var. Bunlar e, eczanede satılan fakat reçete gerek olmayan ilaçlar. Hafif ağrı kesiciler, parasetamol, ibuprofen gibi bunları yeşil reçete üstünden de alabiliyorsunuz. Ama tabii ki eğer kendiniz ödemeniz, kendiniz ödemek istemiyorsanız doktora gidip bunu kırmızı reçeteyle yazdırabiliyorsunuz. Onun için yedi euro değil de sadece beş euro ödüyorsunuz. Öyle reçeteler var. Onun dışında özel hastaysanız mavi reçeteniz oluyor. Bunlar için de hepsini siz karşılıyorsunuz tüm fiyatları. Ancak sizin özel bir kasanız olduğu için ona aylık bir ücret ödüyorsunuz o kasaya. O ücret karşılığında da size aldığınız ilaçları fazlaysa da bankanıza geri yatırıyorlar. O da öyle bir sistem.
Peki, teşekkürler. O zaman bunun üzerine de şöyle bir soru sorayım. Almanya'daki O T C ilaçlarla Türkiye'deki O T C ilaçlar arasında ne tür benzerlikler veya farklılıklar var?
Birçok arkadaşımın Türkiye'de de eczanesi var. Açıkçası Almanya'daki O T C ürünlerin neredeyse tamamını onların eczanesinde de görüyorum. <laughs> Yani e, o konuda Türkiye'nin iyi olduğunu düşünüyorum bayağı O T C konusunda. Çok farklılık yok. Sadece kozmetik konusunda biraz ilerideler. O da her eczane değil tabii ki. Eğer kasaba gibi bir eyalette yaşıyorsanız, yani kasaba yoğunluğu olan bir eyalette yaşıyorsanız kozmetik bölümü iyi değil. Ancak daha çok merkezdeyseniz bayağı kozmetik ve O T C konusunda ilerideler. Yani ürün çeşitliliği çok fazla. Yoksa dediğim gibi Türkiye'de de çoğu İstanbul olsun, Ankara olsun çoğu yerde çok gelişmiş ve iyi eczaneler var.
Peki, teşekkürler. Ee, yine aynı şekilde chatten birkaç daha soru gelmiş. Onları cevaplayalım. Bu arada da küçük bir not düşeyim arkadaşlar. Aklınıza gelen yeni sorular varsa tekrar chatten yazabilirsiniz. Böyle bir soru gelmiş. Hiç Almanya'da staj yapmamış bir öğrenci sizce Almanya'da staj yapmak istiyorsa ilk stajını Türklerin yoğunlukta olduğu bir lokasyonda mı yapmalı veya yapmamalı mı?
Tabii ki insan ilk önce Türk eczaneyi istiyor. Çünkü diyor ki hani Türkçe konuşabilirim en azından. Açıkçası fırsat nerede, ben karşı değilim. Bulabilir, bulabilirseniz ve kabul alırsanız kesinlikle şans o da gidin derim. Almanlar da o konuda katı değil. Yani çok iyi Almanlar da var. Yani benim eczacım Alman mesela. Ve hiçbir şekilde Türklere karşı bir e, antipatisi yoktu ve hani Almancamın iyi kötü olduğunu tartmadı. İlk önce kesinlikle hani öğrenme isteğimin olduğunu görünce de kabul etti direkt. Çok öğretmek isteyip bir şekilde yetiştirmek isteyen Alman eczacılar da var. Tamamen şans işi ama dediğim gibi Türk eczacısı da bulursanız zaten çalışanlar da Türk değil hepsi, yani Alman çok var çalışan da. Hani Türk eczacısı olduğuna bakmayın, zaten Türkiye'de yani Almanya'da eczacılık okumuş Türkler de Almanlaşmış oluyor. Yani çok az Türk olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tabii ki de avantajı Türkçe konuşuyor olabilmeniz onlarla da.
Tamam, peki teşekkürler. Bir soru daha gelmiş, onu da sorayım. Almanya'da da Türkiye'deki gibi semt eczacılığı, merkez çarşı eczacılığı arasında fark var mıdır? Örnek demiş, Türkiye'de semt eczanesi ilaç ağırlıklıdır. Merkezi yerlerde besin takviyesi, dermakozmetik ağırlıklı oluyor ve ayak sayısı daha fazla oluyor. Yani müşterisi ya da hastası daha fazla oluyor demiş. Böyle bir fark var mı Almanya'da da?
Var tabii ki. Yani çarşıya yakın merkez eczacılarla e, olmayan eczacılar arasında aynı fark burada da var. Sadece dediğim gibi eğer akışın fazla olduğu bir eczane istiyorsanız oradaki halkı aile, aileniz gibi çok tanıyamıyorsunuz. Çünkü akış sürekli, insanlar farklılaşıyor. Her gün aynı kişi gelmiyor veyahut da her hafta gelen teyze amca gelmiyor. Benim bulduğum eczane hem akışı olan bir çarşı içerisinde ama yerel halkı da sürekli oraya geldiği için belli bir e, oturmuş kitlesi de var. Yani her hafta gelen amca her hafta geliyor, teyze her hafta geliyor. Hani öyle bir eczane de var. Nasıl bir eczane çalışmak istediğinize bağlı, hangi alana yönelmek istediğinize bağlı. Dediğim gibi e, eczane değiştirdikçe ve eczaneler farklı oldukça da öğrenme alanınız değişiyor. Bu sefer dermokozmetik ağırlıklı bilgi edinmeniz gerekiyor. Eğer fitoterapi ağırlıklıysa işte ona göre bitkileri öğrenmeni, daha yoğun öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü hepsinin genel bilgisini aldık üniversitede, ancak bu alanlarda bilgi vermeniz için ekstra o alanlara yoğunlaşmanız gerekiyor. Burada da işte uzman eczacı oluyoruz. Yani o tabire çıkıyor. Hangi alanda kendinizi iyi hissediyorsanız o alanda uzmanlaşıp ona göre eczanede görev alabilirsiniz.
Peki onun üzerine şöyle bir soru sorayım. Chat'ten yine böyle bir soru gelmiş. Hastanın eczacıya bakış açısı nasıl?
Türkiye'de bence yani vardır illaki ama burada gördüğüm en büyük fark, bir buçuk senedir eczanede çalıştığım ve gördüğüm şeyleri söyleyeyim. Çok önemli bir meslek olarak görülüyoruz ve gelen insanların muhtaç olması demeyeyim de doktordan çıkıp orada bilgi edinme ve bilgi verme süresi burada çok uzun. Yani özellikle kendi eczanemdeki eczacılardan bahsedeyim. Hepsi elli altmış yaş civarı insanlar. Hani belli deneyimi, bilgisi yoğun olan insanlar. Ve gelen hasta profilleri en az yirmi beş otuz dakika bir şekilde iletişim geçiyor ve ilaçlar anlatılıyor, işte hastalıkları dinleniyor ve hepsinin bir şekilde minnettar olduğunu görüyorum ve hani bunun karşılığı sadece maddi olarak geri almıyoruz. Hani manevi olarak da çok teşekkür edip ve bu eczaneye bağlı olan insanları çok gördüm bu bir buçuk senede. Hani ilk başta e, eczaneye başladığımda bir Türk bile eczaneye gelmiyordu. Çok Alman bir eczane. Ancak benim birkaç Türk'le eczanede karşılaşmam sonucu Türk sayısı da çok arttı. Çünkü orada bir Türk'ün eczanede çalıştığını fark ettiler ve Türk e, profil biraz ağırlaştı şu an, yani yoğunlaştı. Ama dediğim gibi tek o değil, sadece onlarla iletişiminiz, onlara yardım edebilmeniz, size güvenmeleri çok arttığında eczaneye ne kadar bağlandığını görüyorsunuz. Ve bakış açıları sadece reçete alayım, ay ilacımı alayım gideyim değil. Kesinlikle orayı bir ev olarak görüyorlar ve meslek olarak ne kadar lazım olduğunuzu anlıyorsunuz orada. Hani bir buçuk senedir eczaneye gidiyorum ve hiçbir sabah demedim ki ben eczaneye gidip çalışmak istemiyorum. Çünkü mesleğini sevme duygun artıyor diyeyim burada o eczanede çalıştığın zaman. Öyle bir eczanede çalıştığın zaman.
Önem veriyorlar, saygı duyuyorlar. Sizin de meslek sevginiz artıyor.
Evet.
Ee, bunun üzerine şöyle bir soru daha var. Çalışma saatleri kaçla kaç arası veya eyaletten eyalete fark ediyor mu?
Tam zamanlı çalışıyorsanız haftada kırk saat çalışıyorsunuz tam bir maaş almak için. E, ama bunu tabii ki otuz saat, yirmi saat düşürebiliyorsunuz. Ama eczane sahibiyseniz gene kırk saat çalışabiliyorsunuz ama yaptığınız işlere göre yoğunluğunuz değişebiliyor. Çalışma saatleri sekiz buçuk, de kendi çalışma saatlerimden bahsedeyim. sekiz evime yakın olduğu için eczane sekiz buçuktan bire kadar çalışıyorum. iki saat öğle aram oluyor. Eve geliyorum. Daha sonra altı buçuğa kadar çalışıyorum. Ama bu değişiyor. Mesela öğle arası yapmadan sekiz buçuk, üç buçuk yapabildiğim günler oluyor. İşte veyahut da onda gidip e, altı buçukta çıktığım günler oluyor. Ama genelde eczanelerin açılış saati sabah sekiz buçuk, akşam altı buçuk. Ama bu eczanelerin bazılarının açılış saati farklı olabiliyor. Kimisi öğle arası da kapatıyor eczaneyi. Biz hiç kapatmıyoruz. Ama kapatmadığımız için yani sekiz buçuk on sekiz otuz full açığız. Ee, bir arka mahallemizdeki eczane mesela bir ile üç arası kapatıyor. iki saat eczane komple kapalı. Öğle, öğleden sonra çalışıyor. Bizde ama on iki tane çalışan olduğu için vardiyalı bir sistem var. Yani kimisi mesela diyor ki ben işte sekiz buçuktan hani çalışma saatlerini haftalık saate göre ayarlıyorlar diyeyim.
Gün gün değişebiliyor yani. Önemli olan haftalık çalışma saatiniz.
Aynen, bir program var sistemde, ona göre herkes saatlerini giriyor ve kırk saatini dolduracak şekilde çalışıyor, eğer tam zamanlı çalışıyorsa.
Peki, teşekkürler. Bunun üzerine şöyle bir soru daha gelmiş chatten. Majistral reçeteler ne sıklıkla geliyor?
O da tamamen bulunduğun <laughs> konuma bağlı. Eğer doktor dermatologsa yani günde en az otuz kırk minimum geliyordur. Yani şu an tahmin edemedim ama bizde dermatolog olmadığı için bizde genelde çocuk doktoru var. Oradan da geliyor biraz. E, ama çok magistral ilaç yapan bir eczane değiliz. İyi ki de değiliz. <laughs> Yani genelde, genelde magistral ilaçlarını bu arada eczacılar yapmıyor ama eczane çok yoğun olduğu için, yani olduğu zamanlar eczanede kimse boş değilse ve yoğunsa o zaman size geldiyse bu magistral ilaç, o zaman tabii ki de sizin yapmanız gerekiyor.
Biraz uğraştırıyor galiba.
Hani benim de yaptığım zamanlar oldu ama bana eczacım hep de, dedi ki hani magistral bir şey gelirse yapmak zorunda değilsin dedi. Hani diğer e, çalışan kişilere e, verebilirsin dedi. Ama dediğim gibi tamamen eczaneden eczaneye o da değişiyor.
Peki, yine chatten şöyle bir soru gelmiş. Farmakolojiyi içeren sınav için kitap var mı veya sınava kendi bilgilerimize girsek başarılı olma ihtimalimiz sizce nedir?
Farmakoloji bilginiz çok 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 iyiyse tabii ki çalışmadan <laughs> girebilirsiniz ama tüm öğrendiğiniz şeyleri düşünün diyeyim. Yani tüm mekanizmaları, tüm ilaç molekül yapılarını, çünkü sınav öyle bir sınav ki her şeyi sorabiliyorlar. Bu eczanedeki bir yıllık stajınızda eczaneyle ilgili sorular olabilir. Zaten yasalar ayrı bir bölüm. Şöyle düşünün, sınav üç kişiden oluşuyor. Bir kişi tamamen yasaları soruyor.
kırk beş dakika bir saat sürüyor sınav. Hiç yazılı bir sınav değil, test de değil, sözel bir sınav. Yani onlar soruyor, siz cevaplıyorsunuz. Onlar soruyor, siz cevaplıyorsunuz. Vakalar veriyorlar. Bir ilaç analizi burada çok yaygın. Yani yapmış olduğunuz eczanedeki hastaların kullandığı ilaçları analiz etmeniz ve neyi yanlış kullanıyor, doğru kullanıyor. Bunun için de ekstra bir ücret alıyorsunuz eğer böyle bir analiz yaparsanız. Ama bunun için de bir altı aylık eğitimden geçiyorsunuz. Yani bu sertifikayı aldıktan sonra ilaç analizi yapabiliyorsunuz. Onun için de ekstra ücret alıyorsunuz e, maaşınız dışında. Bunu sınavda önünüze veriyorlar ve işte tek tek ilaçların gruplarını, mekanizmasını, yan etkilerini, bu hastada neyin yanlış doğru olup olmadığını tek tek açıklamanızı istiyorlar. Bu bir bölüm. Daha sonra hiç ummadığınız bir yerden de soru gelebilir. Ama genel olarak bir eczacı olarak her şeye hakim misinizin sınavı aslında.
Peki, teşekkürler. Chat'ten şöyle bir soru daha geldi. Besin takviyesi ve dermokozmetik kullanımı Türkiye ile karşılaştırdığında sizce daha fazla mıdır, daha az mıdır? Neden? Ya da hani az önce dediğiniz gibi bölgesel midir? Yani genel bir tan- tanıya varabilir misiniz?
Böyle. Bence bölgeseldir. Çünkü hani Türkiye'de de İstanbul'da yaşıyordum ee, ve İstanbul'da yani çok besin takviyesi ve dermokozmetiği olan arkadaşlarım da var eczanesinde. Burada da aynı şekilde bölgeden bölgeye değişiyor. Ben mesela Kocaeli'nde ailemin yaşadığı yerde dermokozmetik olmayan bir sürü eczane var. Sadece ilaç satan. Çünkü e, profil ona göre uygun değil. E, ne kadar dermokozmetiğin olsa da oradan almıyorsa kimse e, veyahut da maddi olarak alamıyorsa hiçbir anlamı yok. Aynı şekilde burada da öyle. Ona göre markalar değişiyor zaten. Yani dermokozmetik firmaları değişiyor. Gittikçe daha lüks bir bölgedeyseniz profil ona uygunsa vücut, yani vücut ürünleri, gerekli serumlar ona göre tabii ki pahalılaşıyor.
Peki, teşekkürler. Ee, chat'ten gelen yine aynı şekilde tekrar herhangi bir sorular olursa chat'ten sormaya devam edebilirler. Bir de formdan aldığımız sorular vardı. Oradan da birkaç soru sorayım. Almanya'da yüksek lisans için başvuru süreçleri nasıl ilerliyor diye sormuş biri.
Genelde Almanca, İngilizce oluyor. I E L T S sınav sonucu, sınav belgesi istiyorlar kesinlikle yüksek lisans için. Yani en önemli belgenin İngilizce yeterlilik belgesi olduğunu biliyorum. Başvurduğunuz üniversitenin eğitiminin nasıl olduğuna, bir de ortalamanızı isteyen yerler de var. Yani mezuniyet ortalama puanınız orada hangi puana denk geliyorsa ve o bölüm için yeterliyseniz ona göre de sıralama yapabiliyorlar. Ama genelde çoğu bölge İngilizce eğitim verdiği için, hani yurt dışından da gelen çok insan olduğu için Almanca değil yüksek lisansların çoğu. Sadece birkaç ders e, Almanca. O dersler içinde tabii ki belli bir Almanca seviyesi istiyor olabilirler.
Peki, o zaman şunun üstüne şöyle bir soru daha sorayım. Okul ortalamanız başvuru sürecinize, denklik için başvuru sürecinizde ve Almanya'da çalışma sürecinizde nasıl etkiledi?
Herhangi bir <laughs> etkilemedi.
Yani ortalamanıza bakmıyor kimse. Eğer e, denklik sınavını geçiyorsanız eczacısınız ve o sınavın sonucuna göre çalışma hayatınız başlıyor. Yani Türkiye'den isterseniz düşük bir ortalamayla mezun olun. Hepsi gireceğiniz Almanya'daki devlet sınavına bakıyor.
Tamam, peki. O zaman şunun üzerine şöyle bir soru daha sorayım. Eczacılık fakültesine başladığınız anda Almanya'da eczacı olmaya karar vermiş miydiniz?
Vermemiştim ama aklımda ileride yurt dışında yaşamak istediğimi biliyordum. Türkiye'de, yani çok küçükken ailemle Türkiye'ye taşındım ama burada da hala bir bağım olduğu için küçükken ailemle de arada bir Almanya'ya geliyorduk ve hani yapısı ve yaşam stilini beğendiğim için hani gelecekte Almanya'da yaşarım diyordum ve öyle de oldu. Ama eğitimde bir bağ kurmamıştım o zaman. Sadece hani hayatımın bir dönemi taşınmak isteyeceğimi biliyordum.
Peki, teşekkürler. Arkadaşlar chatten e, sorularınız varsa alabiliriz. Ah, geldi. E, keşke üniversitedeyken yapsaydım dediğiniz bir şey var mı?
Erasmus'a geldim. Ee, keşke Erasmus'tan yani dönmeyip üniversiteyi Almanya'da tamamlasaydım.
<laughs>
Zaman bu sınav süreçleri e, olmamış olurdu. Ya sanırım aynen ama dediğim gibi aklınızda sizin de yapmak istediğiniz bir şey varsa e, e, üniversite zamanı kesinlikle yapın.
Peki,
Bir şey uzar veyahut da tamam yurt dışında dil bilmiyorum deyip çekinmeyin. Yani çünkü üniversite zamanı yapabildiğiniz her şey ileride sizin için bir artı iş hayatında. Yani ben mesela endüstri stajlarımda C V'mden dolayı girebildiğim çok yer oldu. Dil çok önemli, İngilizce çok önemli. Hani bunu ileriki hayat içinde sorguladıkları için hani bunlar tabii ki de bir sıfır önde oluyorsunuz bunlara sahip olunca.
şöyle bir soru sorayım. Erasmus yapmanız denklik sürecinizde hani herhangi bir avantaj sağladı mı ya da bir önemi var mı?
Sadece sınavın önemi var.
Sadece sınavım. Peki. E, şöyle bir soru daha gelmiş chatten. Eczane içinde eczacının yaşadığı zorluklar var mıdır? Eczacı çalışan ilişkisi nasıldır? Eczacı çalışan ilişkisi.
Tamamen eczacıya bağlı o da. Yani dediğim gibi burada da birkaç arkadaşım var. Çalıştığı eczaneden hiç memnun değil. Şans yani. Türkiye'deki gibi. Nasıl bir eczacıya denk geldiğiniz, nasıl çalışanların eczanede olduğu, sizi nasıl kabul edip etmedikleri önemli. Kimisi hiç kabul etmiyor ve hani dışlanıyorsunuz diyeyim.
Peki.
Kimisi de hani tutuyor ve bir aile gibi oluyorsunuz. Ama o da tamamen şans ilişkisi.
Peki. E, onun dışında şöyle bir soru daha sorayım. Son sınıfta staj yapıyorlar dediniz ya eczanede. Burada mesela e, eczanedeki eczacıya göre değişiyor staj yapmak istediğinizde hani sizi kabul etmesi ya da kabul etmemesi. Orada da öyle bir fark var mı? Eczacı isterse alıyor, isterse almıyor tarzı bir durum var mı? Yoksa o da bir kurala tabi mi yine?
Ee, var burada da. Yani eğer eczacının ihtiyacı varsa alıyor, yoksa almıyor. Yani ben eczanedeyken, eczanedeyken de bir sürü insan başvuruya geldi. Ama eczanede sayısı zaten fazla olduğu için ve ihtiyaç olmadığı için alınmadı yani. Tabii ki de zor bir durumda eğer staj bulamazlarsa devlet yönlendiriyor onları.
Peki, teşekkürler. Bir soru daha geldi. E, eleman alımı nasıl oluyor? Eleman bulmak zor mudur diyor eczanede çalışması için.
Zor oluyor. Yani tabii ki. Ya şöyle bir durum oluyor. Elemanın olduğu zaman, eczanede hiçbir sıkıntının olmadığı zaman başvuruya gelen çok insan oluyor ve ecz- yani eleman açığının olduğu zaman da kimseyi bulamıyorsun. Yani bizde öyle bir durum vardı. Şu an dediğim gibi çok kişiyiz ve hiçbir eleman ihtiyacımız yok ama iki üç aydır bayağı yoğun eleman başvurusu geliyor. Ama bundan dört ay önce eleman açığımız vardı ve hiç kimseyi bulamamıştık. Burada da değişik bir süreç var yani. Yani zor da oluyor, kolay da oluyor ama tamamen o da şans işi. Denk gelmesine bağlı.
Peki yine o hani alımlarda işte staj yapması, iyi bir üniversiteden mezun olması, iş deneyimi olması tarzı çeşitli kurallar ya da öne atılan durumlar var mı?
E, var evet. Yani C V'ye bakıyorlar ve hani donanımlı bir C V ise tabii ki de görüşme ona göre ilerliyor. Alımlar ona göre şekilleniyor tabii ki.
Tamam, teşekkürler. Yurt dışında çalışma hedefi olan öğrenciler için ileriye yönelik nasıl çalışmasını önerirsiniz? İngilizce veya Almanca alanda makaleler okuyor olmamız yeterli mi sizce?
Eğer bir İngilizce kursu yapıp sertifika aldıysanız ve hani sertifika almanıza rağmen konuşmanızda bir eksiklik varsa kesinlikle konuşma pratiği yapmanızı öneririm. Çünkü burada da şöyle bir durum var. Profesörler diyor ki B iki olmanıza rağmen diyor sınavda mesela bir cümle bile kuramıyorsunuz. Hani bizce B iki olmanız B iki konuşabiliyorsunuz anlamına gelmiyor diyor. O yüzden yani e, ilk önce kanıtlayın Almanca İngilizce seviyenizi belli bir sınav sonucunda. Çünkü buradaki merkezler sürekli bir belge istiyor. Bunu hani makale okuyup kendinizi geliştirmeniz onlar için bir kanıt değil. Ama dediğim gibi bu belgeleri aldıktan sonra makale okumanız gayet güzel. Ben de okuyordum. Gerek klinik çalışmaları İngilizce okuyordum. Almanca kitaplar okuyordum. Yani illa makale okumanız da gerekmiyor. Normal bir Almanca kitap, İngilizce kitap okumanız da kendiniz için iyi. Ama dediğim gibi konuşma çok önemli olduğu için konuşma pratiği kesinlikle yapın. Yani bunu gerek online arkadaş edinin, kurslara yazılın ama konuşmaya yönelik pratikler yapın derim.
Peki oradaki aldığımız dil sertifikalarının da aynı TOEFL, I E L T S gibi iki yıl geçerliliği var değil mi Max? Mesela iki yıl sonunda yine B iki almış olsam da tekrar sınava girip onu o şekilde beyan etmem gerekiyor.
Aynen.
Tamam, teşekkürler. Şöyle bir soru daha gelmiş. E, hangi şehirde eczacılık yapıyorsunuz? Bulunduğunuz şehrin veya semtin diğer şehirlere göre farkı nedir?
Ben Almanya'nın Düsseldorf kentine yakın bir şehirde oturuyorum. Duisburg adı altında. Düsseldorf büyük bir, e, merkezi bir şehir. E, Batı Almanya'dayım. Ne çok merkezi ne de çok kasaba. İkisinin ortası, yani bulunduğum yer hem e, merkezi bir yerde, havaalanına on beş dakika uzaklıkta oturuyorum. Hem de kasaba demeyeyim de doğası çok iyi olan bir yer. İkisinin karışımı bir yer.
O zaman yaptığınız yere göre, e, gelen hasta, hastalarınızın, müşterilerinizin yaş popülasyonu da değişiyordur.
Aynen, bizde çok yaşlı popülasyon var ama. Yani oturduğum bölgede oturan insanlar Yerlisi yani bayağı.
<laughs>
Hani benden çalı ama bulunduğum eczanede çalışanlar da artı elli yaşındaki insanlar. Hani tek genç benim. Onlar mesela eczaneye gelen müşterilerin çocuk, çocuklarının benim yaşındaki halini görüyorlar. Yani onlar eczaneye başladığında sekiz dokuz yaşındaymış çocukları. Şimdi büyüyüp benim yaşıma gelmişler. Hani onlarla bir ilişkileri var eczanede. Bir nesil dönüyor orada. Tabii ki değişiyor. Ölenler oluyor, yeni taşınanlar oluyor, başka yerden gelenler oluyor ama hani otura, oturmuş bir eczane olduğu için müşteriler arasındaki bağ bayağı farklı yani. Ama yaşlı popülasyon tabii ağırlıklı.
Bayağı çocukluktan yetiştiriyorlar <laughs> eczacı olmaları için galiba. Ee, şöyle bir soru daha gelmiş. Ee, veresiye ilaç gibi bir durum söz konusu mu?
Veresi, yasalar çok e, katı olduğu için öyle bir şey maalesef. Yani veresiye demeyeyim de sisteme kayıtlı kişiler var ve hani onlarla belli bir sistemden ödeme yapılıyor ve ödemeleri gecikmeli e, yapılabiliyor ama sistemde kayıtlı oluyorlar. Hani herhangi bir, herhangi bir veresiye defteri olmuyor. Hani sistemli bir şekilde kayıtlılar, ona göre ödemelerin akışı yapılıyor.
Hı hı, teşekkürler. Ee, peki şöyle bir soru daha var. Endüstri eczacılığında Türk vatandaşı olmanız ya da Alman vatandaşı, Avrupa Birliği vatandaşı olmanız Almanya'da çalışmak için ya da herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinde çalışmak için bir avantaj mı ya da öne atar mı sizi?
Dediğim gibi yani burada bir sürü Suriyeli insanlar var eczacılığını almış ve eczane açmış ve çalışanları, yani sahibi Alman olup çalışanları Suriyeli çok eczacı da var. Hani Türk'üm, yabancıyım, burada beni geri atar diye düşünmeyin. Tamamen buraya gelip sınavı verdikten sonra buradaki Almanlar gibi, yani düşünün ki siz burada bir Türk olarak eczacılık fakültesine başladınız. Türksünüz ama eczacılık fakültesinde burada yaşıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde bir dezavantajı yok. Sınavı verdikten sonra buradaki Alman devletindeki insanlar gibi eczane ile ilgili her hakka sahipsiniz. O yüzden sınav, o yüzden sınavın önemini birkaç kez vurguladım.
Peki, teşekkür.
Hani kesinlikle sınavı verdikten sonra e, çok özgürlük ve çok e, hakkınız var eczacılıkla ilgili.
En önemli kısmı sınav galiba. <laughs> Evet.
Kesinlikle öyle.
Peki, e, zannediyorum sorular bu kadar. E, öncelikle Ayşegül Hanım'a teşekkür ederim. Katılan arkadaşlarımıza da etkinliğimize katıldığı için teşekkür ederim.